Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Halime'nin Hayali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuzenimin, dayımın oğlunun fidanlarını ekiyoruz. Antalya'da ikinci sezon ekimi. Benim kanki gene yanımda atlayamadı. Toto'yu kaldıramıyor henüz. <laughs> Yüksek Allah'tan. Bayanlar korkuyor çünkü. Fidan ekeceğiz. Bugün yövmiyedeyim arkadaşlar. Farklı bir içerik olması için de geldim. Fidan çekeceğiz. Fidan dikeceğiz. Ne gülüyorsunuz lan? Sizi çekmiyorum ha, şey yapmayın, tamam mı? Sizi çekmiyorum. Çekmiyorum, çekmiyorum. Kimse ünlü olmak istemiyor bizim burada. Dayımın gelini.
Evet, buyurun, buyurun gel abacım benim.
Ne haber? Şu erkeğimi çekebilirim ama dün okulda çünkü şunu meşhur ettim. Ne haber Rami? Zeynep'i yolladık abam. Aynı arkadaşlar bakın.
Zeynep'i nereye gönderdin?
Anneanneye gitti gülüm.
Ha iyi iyi iyi.
İkim var diye. Ben işlerimi hallettim, öyle geldim.
Ay.
Biliyorsun az solistler en son girer. Ne haber halam?
İyi.
Oy ne yedin böyle sen bakalım? Ha? Heh, hele birine.
Ramazan ver bakayım fide ver onu.
Şuraya gelen en sonunda kalmış. Ben karşılayayım. Yine devam edeceğiz arkadaşlar. Sesiniz, yüzünüz gözükmediği için sesiniz önemli değil.
Hayır yok, ses de gelmez.
Yok. Hı. Yok. Evet arkadaşlar, yedi dönüm yeri ektik. Bu ikinci dönem kış ekimi. E, dayımın oğluna, Arif'ime. Arif e, kardeşime. Arif kuzenim. Arif'e hayırlı olsun. Allah Rabbim bol bereket versin. Her şey deli masraf, deli para. Allah rızkını bol versin. Hayırlısından versin inşallah. Bitirdik arkadaşlar. Hep beraber diğer arkadaşlarımla bitirdik. Size de dedim bitmiş halini çekip atayım. Ee, millet diğer seraya gitti. Diğer seradan tekrar devam edeceğiz. Ağam, Arif ağam, ee, hayırlı olsun ekimin dikimin. Allah Rabbim bol bereket, hayırlı kazanç versin.
Amin abla, cümlemize yedirmek nasip etsin.
Amin.
Herkesin Allah kazancını hayır etsin ablam.
İnşallah gülüm, hadi.
Kendine iyi bak.
Tamam, hadi görüşürüz babacığım. Yeni ekeceğimiz sera burada arkadaşlar. Bayanlar çekim yaptı. Çekim yaptığım için kızıyorlar. Bizi çekmedi. Şöyle uzaktan göstereyim hemen. Burası üç dönüm. üç dönümden devam.
Domatesimizin seyran çeşidi seyrandır.
Seylan mı Teylan mı?
Seyran.
Seyran. Evet, cinsi seyranmış. Domatesimizin çeşidinin adı Seyran.
Evet arkadaşlar, ekimimiz bitti. Ben e, fırsat bulup yine tabii ki işten dolayı, yoğunluktan dolayı video çekemedim. E, şu anda koyunları saldım. E, Zeynep'i okula koydum geldim. E, koyunları saldık. E, koyunları gütmeye gideceğiz. Burası da ayrı bir yer. üç dönüm burası da. Bugün toplamda on dönüm. E, böyle işte fide diktik. Rabbim e, Allah utandırmasın. Allah Rabbim herkese bol bereket kazanç versin. Ağız tadıyla yemek nasip etsin. Ee, tekrardan e, koyunları gütmekte görüşeceğiz arkadaşlar. Oraya bir gidelim. Tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, koyun otlatacağım yere geldik. Biz buraya, bu tarlanın olduğu yere e, Daşarım diyoruz. E, burası bize ait dokuz dönüm ama şu anda miras olarak bölüşülmediği için kimin neresi olduğu daha belli değil. E, koyunları buraya getirdim. Şurada yatan bakın e, Mozart, Narinim. Bu da benim sadık, hiç arkamı beni bırakmayan e, Ponti'm. Size e, hiç daha önce görmeyeceğinizi, e, görmeyeceğiniz ya da bilmediğiniz bir şeyi anlatmak istedim. Hem dedim e, farklı bir içerik olsun. E, biz burası biliyorsunuz arkadaşlar, Antalya'da yaşıyorum ben. Antalya Kepez bölgesinde. Bizim burası hep bildiğiniz üzere domates ve seracılık üzerine kurulu. E, hep bu domateslere işte hormon yapılıyor, işte sağlıksız, kanserojen madde bilmem ne diye hep bahsediliyor. E, ilaçlar tabii ki oluyor çünkü ilaç olmadan e, hastalık oluyor ve domates dökmüyor. Hasta, do, hastalıklar domatesin e, böyle güzel verim yapmasını, döküm yapmasını engelliyor. İlaç işini şu anda çok sıkı denetim, denetim altında. İnsan sağlığına zararlı e, ilaçlar artık eskisinde yasaklandı. O ilaçlar artık üretilmiyor. Bu arkadaşlar domatesin döllenmesini sağlayan arı kutusunun iç tarafı. Ben kutusunu aldım, attım. Bu içindeki kutu arkadaşlar. Şimdi bu kutunun açılımını yapacağız. <laughs> Millet hediye açar, Halime de arı kutusunu açıyor. Şimdi gördüklerinize inanamayacaksınız. Ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Ama tabii ki başka şekilde bunun e, bir açıklaması da olabilir. Benim bilgim bu doğrultuda. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bunun üstünde böyle bir şey vardı. Pamuk. Bakın. Bu arılar, şu gördüğünüz arılar ölmüş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu arılar ölmüş. Bakın burada bayağı bir var.
Size göstermek istediğim en önemli olay da arkadaşlar, arıların yaptığı, bu daha fazlaydı. Ben içini aldım arkadaşlar bunun. Bunu bana eşim öğretmişti. Gösterdi yani. Ben de ben şey bu işin içinde olduğum halde ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Arılar bal yapıyor. Bu akan bal. Ve ben bunu gördüğümde şok olmuştum. Çünkü ben arıcılıktan hiç anlamam. Bal mı bal? Anlamam yani, şeker katıyor diyorlar. Bilmiyorum, bir sürü şeyler söylüyorlar ama anlamam. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ezanımız da, ikinci ezanımız da okundu. Çok şükür. Bunu size göstermek istedim arkadaşlar. İşte arı kutusu. Bu domatesi dölleyen, domatesin çiçeğinin tutmasını sağlayan budur arkadaşlar bizim burada. Bizim burada hormon işi yok. Herkes bunu kullanıyor. Bu daha pratik, daha kolay. Bunu, bu işlemi bu işte bu ölen arılar yapıyor. Bu bir sezonluk için kullanılıyor. Ve bir, bir sezon bittiği zaman bu atılıyor çünkü arıların ömrü bu kadar. Yeni bir kutu alınıyor. Bunun en son duyduğum kadarıyla bir kutusu ama bayağı bir olmuştur ben gene duyalı. yüz elli T L diyorlardı. Şu anda piyasası ne kadar bilmiyorum. Ben e, tabii ki her zaman söylüyorum, bu işlerden çok iyi anlamam. Sadece kendi bildiğim kadarıyla size anlatıyorum. Bu işte arı yapan arılar, dölleme yapan arılar bunlar. Bunların adına bambu arısı deniyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tane daha ölmüş var. Şunu mu göstersek? Yani kendim ölü olduğu halde ben bile korkuyorum. Ve bunun arkadaşlar daha önce sokulduğum için biliyorum. Normal bildiğimiz e, bal arıları var ya, onlara göre yani belki diyeyim ki size. Oo, burada daha büyüğü var. Bakın. yüz kat acı, daha fazla acıtıyor. Olduğu yer iyileşmesine yakın e, çok kaşındırıyor. Bunu hemen sokar sokmaz iğnesini alıp hemen olduğu yere bunun panzehir arkadaşlar çamur. Hemen çamur. Panzehirli çamur alıyor. Bakın arkadaşlar içleri hep dolu dolu bal. Ne güzel. Cenab-ı Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyor ya. Sen daha sıkalım mı arkadaşlar? Bu dışına yaptıkları şeyleri kendileri mi yapıyorlar onu bilmiyorum. Şöyle çekelim. Ama çıkmadı arkadaşlar da. Elimde yapış yapış oldu. Şunu alalım.
Bugün domates hakkında bayağı size bilgiler verdim sanırım. Tabii ki kendi bilgim doğrultusunda. Yanlışım varsa da kusura bakmayın. Affedin. Bu kadar yani bilgim. Şu karaburun olayına ne deniliyor? Bu uykucu yarime ne deniyor? Pişt. Hey. Pontik. Pontik. Abi horlamadığın eksik oğlum ha. Pontik diyorum ya. Kime diyorum lan? Şşş. Alo. <laughs> Neyse bizim Pontik'imiz uy- uy- uyusun. Gene dilim dolaştı. Uyusun arkadaşlar da biz bir dahaki çekimde görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, koyunları saldım. Koyunlar bir ara bu zeytin tarafına kaçtılar. Bizim bahçeden tarafa kaçtılar. Gözüm yine bir ara buradaki yırtığa baktığımız zaman yumurta olmadığını fark etmiştim ama gözüm yine takıldı. Bakın. Kaçamazsınız yavrum. Kaçamazsınız. Bulurum. Bulurum dediysem bulurum. Evet arkadaşlar, bugünkü definemiz burada. üç, altı, sekiz, dokuz tane. Ve en az iki tane tavuk buraya yumurtlamış arkadaşlar. Farklı tavuklar yumurtlamış. Benim en sevdiğim olay işte bu. Sanki deseler ki yolda para buldun, altın buldun. Ne parası ne altını. Benim için en sevindirici olay budur. Hazine bulmak budur. Çünkü yumurta toplamak en sevdiğim iş olduğu için şu anda bir define yumurtası buldum. Çok şükür Rabbime. Ne güzel bir görüntü. Sizlere de bu anımı paylaşmak istedim arkadaşlar. Beğendiniz mi siz de? Biz bunları toplayalım. Yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Koyunlarımızı kapattık. Bu videomuz da bu kadar olsun. Ee, beni izlediğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim herkese. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız, paylaşırsanız videolarımı çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. Ee, bebeğim bir şey demek istiyor musun? Hoşça kal de.
Aa,
Allah'a emanet olun de. Yine yükleyeceğiz annem video. Gene sevenlerimizle gene buluşacağız.
gel sana bir şey göstereceğim.
Annem onu başka videoda gösterelim. Bu video çok uzun oldu. Teşekkür ederim. Hadi hoşça kal de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Antalya'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.